Çok mütevazi, e, mütevazi olduğu kadar da çok iddialı olan bu sergi sadece galeri mekanı içerisinde değil, e, Santiago Sierra'nın çok güçlü kamusal alanları, aktivist, aynı zamanda da The Art of Protest, yani e, protestin sanatının e, ivmelerini barındıran bir çalışması. Bin e, siyah posterle birlikte Beyoğlu'ndan Galata'ya, Tarlabaşı'na, oradan Karaköy'e de yaydık. Ee, isterseniz sergideki çalışmalara bir parça girelim. Uriel Orloff aslında İsveç kökenli, aynı zamanda uzun yıllardan beri Londra'da yaşayan bir sanatçımız. Ee, uzun dönemli bir araştırma projesiyle birlikte sergimize ciddi bir katkıda bulundu. bin dokuz yüz altmış yediden yetmiş beş sürecine kadar Ürdün, Mısır, Suriye üzerinde patlak vermiş o soğuk savaş döneminde on dört gemi, kargo gemisi maalesef ambargoda kalıyor ve Büyük Göl denilen o yani küçük bir adacık üzerinde kendilerine yaşama alanı oluşturuyorlar. Bu e, zaten hani serginin kendi kontenti, kendi içeriği içerisindeki o açımlamayla birlikte tarihin yanılsamaları ve kişisel tarihlerin oluşumlarını bir araya getiriyor. Farklı bir bakış açısıyla birlikte biraz daha günümüze doğru bizleri getiren Mısırlı bir sanatçımız olan Heba Yemen'in Speaks to Tweets adı altında bir video instalasyonu var. Bu e, üçlü e, video instalasyon çalışmasında e, sanatçımız e, Mübarek dönemindeki Şubat iki bin on birdeki devrimin sadece sesli görüntülerini sanal ortamdan alıp e, fiziksel bir ortama e, yansımalarını getiriyor. E, tabii ki bu süreçte aslına bakarsanız e, bu bir araya gelen sesler The Voices of the Revolution, aslında bir anlamıyla devrimin sesleri.
ادعولي، ادعولي أرجع لكم تاني ولا لأ؟ أرجوكم كملوا الراية من بعدي.
سلام.
أنا ابن النيل هل تصغى لترديدي وترنيمي، فأطلالا من الأمجاد أبكيها وتبكيني، وتبكيها دموع المزن هتانا وتسجيني.
كل يوم. وانت عارفة، انت عارفة يا مصر، بنام واصحى بيكي.
E, VALIE Export'un da e, kendi tarzı içerisinde e, bizlerle paylaştığı başka bir çalışmasıyla da karşı karşıya geliyoruz. Aslında baktığımızda asansörün iki tarafından gidip gelen, aslında çıkan asansörden inmeye çalışan, inmeye çalışan asansörden çıkmaya çalışan bir e, kadın, bir bay figürü var. Bunları bir araya getirense çok böyle e, ordinary, böyle çok günlük hayatın içerisinden gelen bir sicim. Şimdi dediğim gibi böyle çok basit, çok ordinary, hani günlük hayatın içerisinden gelen bu sicim, yani bir erkek ve bir kadın figürü ile o inen merdivenden çıkmaya çalışan bir erkek, o inen merdivenden çıkmaya çalışan bir kadınla birlikte birbirleriyle o each other, to each other, for each other gibi e, türevler içerisinde e, bir araya getirilmeye çalışmış. Diğer sanatsal yaklaşımı içerisinde Nada Prlja, Makedonya asıllı olan sanatçımız, e, üç video çalışmasıyla e, e, aramızda yer alıyor. E, The Rights, haklar olarak e, yani adlandırılmış bu üçlü video çalışması içerisinde üç küçük çocuğun e, Avrupa İnsan Hakları bildirisini ellerine alıp bunları okuyorlar. Yani burada e, aslında tekrar gündeme gelen ve paylaşılan kaygı ve sorunsal who speaks, what speaks, kimin konuştuğu, ne konuştuğu olarak karşımıza geliyor. Ne dedin ne de aslında buradan bir kendi bağlantısını da oluşturuyor.
Europe Convention for the Protection of Human Rights and Fundamental Freedoms. The convention, which was expressly party the nineteen forty-eight Universal, Universal Declaration.